Trabzonspor ile Fenerbahçe arasında oynanan Süper Lig'in otuzuncu hafta maçında yaşanan olaylar gündeme damga vurdu. Sahaya giren Trabzonsporlu bir grup taraftar ile Fenerbahçeli futbolcular kavgaya tutuşmuştu. Fenerbahçeli taraftar oluşumu on iki numara daha önce yaptığı paylaşımlardan bir kısmını silerek Josef de Souza'dan özür diledi. iki bin yirmi iki yılında Ankaragücü ile Beşiktaş arasında oynanan müsabakada sahaya giren bir taraftar Beşiktaşlı futbolcu Salih Uçan'a tekme atmıştı. Taraftarı takım arkadaşından uzaklaştırmak isteyen Souza yakaladığı kişinin ensesinden tutarak fırlatmıştı. Salih Uçan'a tekme atan taraftara müdahalede bulunan Josef de Souza kırmızı kart görmüştü. Fenerbahçeli taraftar oluşumu o gün yaşanan olaylar hakkında attığı tweetlerle gündeme gelmişti. Geçmişte yaşanan olaylar hakkında yaptığı paylaşımları silen on iki numara daha sonra bir açıklama yaptı. Yapılan paylaşımda Josef de Souza'nın Ankaragücü maçında yaşanan olaylar sonrası yaptığı nefsi müdafası ile ilgili o gün fazla abarttığımızı ve hakkını yediğimizi dün gece çok daha iyi anladık. Bu nedenle Josef'ten amasız fakatsız on iki numara olarak özür diliyoruz. Az bile yapmış ifadeleri kullanıldı. Kendi başlarına geldikten sonra Souza'dan özür dileyen on iki numara ne kadar samimi olduğunu yorumlara yazmayı unutmayınız.